Ekim Koleji 2024-2025 eğitim toplantısında öğretmenleriyle buluşuyor.
Ben öğrencilerimi keyifle bekliyorum.
Çok güzel, başarılı bir yıl bekliyorum ve çocuklara şimdiden başarılar diliyorum.
Biz çok hazırız, heyecanlıyız. Bir an önce başlamasını istiyoruz.
Ee, inanılmaz dinamik bir grupla karşı karşıyayım.
Bir daha başka e, bir okulu seçmek istesem yine bu okulu seçerdim.
Öğrencilerimizi çağdaş Atatürk'ün yolunda fikri hür, vicdanı hür, kendi ayakları üzerinde duran çocuklar yetiştirdik.
Bizi takipte kalın. Her zaman bir adım önde olacağımızı söylüyoruz.